Evet, tarih yazan uzay sondaları serisinin ikinci videosunda yeni sondamız Sputnik 1. Sputnik 1 kesinlikle uzay yarışı olsun, İnsanlığın uzay görevleri olsun, İnsanlığın büyük bir dönüm noktası olan ve Sputnik 1 ile tamamen değişen bu olayı şimdi geliş sürecini ve daha sonrasında bu Sputnik 1'in fırlatılmasıyla nasıl bir tarihi başarı elde edildiğini hep beraber görelim. Sputnik 1'den önce İkinci Dünya Savaşı'na gidiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar 1942'de yaptıkları çalışmalardan verimli sonuçlar aldı ve 1944'te savaşın sonlarına doğru yepyeni bir teknolojiyle ve yepyeni bir silahla karşımıza çıkmıştı. Bütün dünyanın karşısına. Bu yeni teknoloji roketlerdi. V2 roketleri. Büyük dahi bir bilim adamı olan Wernher von Braun tarafından tasarlanmış olan bu V2'ler çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor ve saniyede 5 kilometre kadar yüksek hızlara varabiliyordu. Balistik füzeydi ve düştüğü noktalarda büyük yıkıma yol açabiliyordu. Hatta Londra'da bir yapılan saldırıda 5000 kişinin hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Ancak bu roketleri Wernher von Braun yaparken aklında tek bir istek vardı, tek bir düşünce vardı. O da uzaya gitmek ve Ay'a varmaktı. Bu istekte olan ve yine savaşta olduğu için mecburen bu tür teknolojilerle alakalı olan ancak akıllıca yöntemler uygulayarak devleti sonunda ikna etmeyi başaracak başka biri daha vardı. Sovyetler Birliği'nden Sergey Korolev. Korolev de aynı Von Braun gibi uzaya ve Ay'a gitmek istiyordu. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı bitti ve Almanlar doğudan ve batıdan işgal edildi. Ve böylelikle V2 roketlerinin projeleri ele geçirilirken Amerikalılar Von Braun'u ele geçirdi. Amerika Von Braun'a tam güvenmiyordu. Çünkü Almanlarda çalışıyordu. O yüzden Von Braun'u geç NASA'ya dahil etmek durumunda kaldı. Ve bu büyük bir hataydı. Çünkü Sovyetler Birliği de V2 roketten teknolojisini almış ve bir dahi de Sovyetler'de vardı. O da Sergey Korolev. Korolev sonunda Sovyetleri ikna etmeyi başardı ve artık balistik füze çalışmalarında kendi geliştirdiği R2 roketleriyle, ki bu R2 rokette V2 roketlerinden çok daha güçlü, artık uzaya varabileceğini anlamıştı. R2 roketleriyle hızla çalışmaya başladı. Bu esnada Amerikalılar da uzaya gideceklerini ve bir uydu yerleştireceklerini belirtmişlerdi. Ancak Sovyetler daha erken davranmaya kararlıydı ve sonunda tarihler 4 Ekim 1957'yi gösterdiğinde bütün dünyayı şok ederek Sovyetler Birliği uzaya ilk insan yapımı cismi yani Sputnik 1'i çıkartmayı başardı. Sputnik 1 böylelikle uzaya fırlatan ilk uydu oldu. Sputnik 1 dünyanın çevresinde hızlı bir şekilde dönmeye başladı ve bu turlar sayesinde de açık havalarda bile şehir dışında da görülebiliyordu.
Böylelikle insanlar akın akın bu uyduyu görmek için harekete geçmişti. Çünkü ilk kez insanvari bir cisim uzayda dönüyordu ve bunu çıplak gözle de görebilirdik. Bu başarı ise Sovyetler Birliği'ni bütün dünyada konuşulur hale getirdi ve bu başarı aynı şekilde insanlığın uzaya varma başarısı olmakla beraber bu başarı aynı zamanda Soğuk Savaş'ın yeni bir cephesi olan uzay yarışının başlamasını sağlamıştı. Sputnik 1 daha sonrasında atmosfere girerek yandı. Ancak bu başarı sayesinde Sovyetler Birliği uzay yarışında uzun sürecek bir üstünlüğü ele geçirmişti. Amerikalılar pek çok denemede başarısız olmasına rağmen 1958 yılında Explorer 1'i fırlatmayı başardı ve böylelikle Amerika'da uzaya bir uydu göndermiş oldu. Ama Sovyetler daha önce göndermişti ve bütün Batı Sovyetleri konuşuyordu. Özellikle Sovyetlerin R2 roketlerinin muhteşem gücü ki bu roketler Moskova'dan direkt Washington DC'yi vurabilecek kadar güçlü. Bu bütün Batı'yı alarma geçirdi ve mecburen uzay yarışını kazanmak gibi bir duruma girdiler. NASA'nın bütçesi arttı ve uzay yarışı hızla başlamıştı. Ancak Sovyetlerin uzay ajansı da çok çok güçlüydü ki bunu daha sonrasında hep beraber göreceğiz. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böylelikle algoritmada daha yüksek noktaya gelebiliriz. Hoşça kalın.